Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere tel şehriyeli tavuk suyu çorbası yapacağım. Lezzeti şahane, yapımı çok basit bir çorba tarifi. Bol salçalı, sarımsaklı. O zaman tel şehriyeli tavuk suyu çorbamızın yapımına geçelim. Tel şehriyeli tavuk suyu çorbası için gerekli malzemeler: beş su bardağı tavuk suyu, bir kase haşlanmış ve didiklenmiş tavuk, yarım çay bardağı tel şehriye, iki diş rendelenmiş sarımsak, bir çorba kaşığı domates salçası, bir çorba kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı tereyağı, nane ve tuz. Tenceremi ocağımın üzerine aldım. Ocağımın altını yakıyorum. Önce şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağım var. Tereyağımı eriteceğim. Ee, yağ fazla kullanmıyorum çünkü zaten tavuk suyu yağlı olduğu için yağ gerek yok. Şöyle sadece tat vermesi için bir tatlı kaşığı tereyağı kullanacağım. Şimdi tereyağımı eritiyorum. Tereyağım eridi. Tereyağımı yakmıyorum. Hemen altını kısıyorum. İçine sarımsaklarımı ilave ediyorum. Rendelenmiş sarımsağım iki üç diş çok lezzet veriyor. Kesinlikle sarımsak muhteşem oluyor bu çorbada. Şöyle sarımsaklarımı karıştırıyorum. İçine hemen salçalarımı ilave ediyorum. Bu aşamada birazcık hızlı olmanız lazım. Çünkü tereyağı ile birlikte sarımsaklar yanabilir. Salçalarımı da döktüm. Şöyle hemen salçalarımı kavuruyorum. Salçalarımı kavurdum. Şimdi içine tavuk suyumu koyacağım. Tavuk suyumu ilave ettim. Şimdi salçalarım çözünene kadar karıştırıyorum. Salçalarım çözündü. Pürüzsüz bir kıvam aldı. Şöyle kaşığımın ucundaki de düşsün. Şimdi ocağın altını tamamen açıyorum. Salçalı sarımsaklı suyum kaynayana kadar bekliyorum. Salçalı suyum kaynadı. Fokurdamaya başladı. Şöyle. Şimdi içine tel şehriyelerimi ilave ediyorum. Orta ateşe alıyorum. Altı açıktı. Ara sıra karıştıracağım ki tel şehriyeler e, tencerenin dibine karışım, e, yapışmasın.
Şimdi tel şehriyeler şişene kadar bekliyorum. Tel şehriyelerimi kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi yumuşadılar, şiştiler. Zaten anlıyorsunuz şiştiğini, yumuşadığını. Şimdi içine tavuklarımı ilave edeceğim. Haşlanmış ve didiklenmiş. Ben bir tane tavuk budu e, haşladım. Suyunu kullandım. Hem de didikledim. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Bir tane tavuk budu yeterli geliyor. Kişi sayısına göre çorbanızı arttıracaksanız iki tavuk budu da üç tavuk budu da kullanabilirsiniz. Ama e, yedi su bardağı su koydum bir tavuk buduna ve tavuk suyumu o şekilde elde ettim. Zaten e, pişerken suyu da çekiyor. bir litre su kalıyor geriye. Tavuk suyu kalıyor. Şimdi tavuklarımı ilave ettim. Zaten tavuklarım haşlanmış olduğundan çok fazla pişirmeme gerek yok. Şöyle ocağımın altını tamamen açıyorum. bir iki dakika daha kaynatıp kapatacağım. Bu arada tuzunu ekliyorum. Tuzunu ekledim. Ve nane ekliyorum. Siz arzunuza göre e, kırmızı pul biber de kullanabilirsiniz. Ben koymadım, biber salçası acı olduğu için. Şöyle karıştırıyorum. Enfes bir çorba tarifi gerçekten. Çok lezzetli oluyor. Çorbam kaynadı gördüğünüz gibi. Ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi servis yapacağım. Şöyle kıvamını göstereyim. Kıvamı da çok güzel oldu. Kıvamlı bir çorba oluyor. Şöyle tabağıma alıyorum çorba kasemi. Ve tel şehriyeli tavuk suyu çorbam hazır. Bugün sizlere tel şehriyeli tavuk suyu çorbası tarifi verdim. Bu lezzetli çorba tarifini mutlaka siz de deneyin. Ben şimdi tel şehriyeli tavuk suyu çorbamı afiyetle içeceğim. Siz de yapın, siz de afiyetle için. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere kıymalı bezelye yapacağım. Sevilen sebzelerden birisi bezelye yemeği. Bir de kıymalı olunca muhteşem oluyor.
O zaman kıymalı bezelyemizin yapımına geçelim. Kıymalı bezelye için gerekli malzemeler: yarım kilogram bezelye. Bezelyelerimi temizledim. bir adet yemeklik doğranmış soğan. Soğanım orta boydu. bir adet büyük boy patates küp küp doğradım. iki yüz gram kıyma, bir çorba kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir diş rendelenmiş sarımsak, zeytinyağı, karabiber, pul biber, kekik ve tuz. Tenceremi ocağımın üzerine aldım. Ocağımın altını yakıyorum. Zeytinyağımı döküyorum. iki üç çorba kaşığı kadar zeytinyağı döktüm. Tereyağı da kullanabilirsiniz istiyorsanız. Şöyle her tarafına eşit bir şekilde yayıyorum. Yağım kızdı. İçine soğanlarımı, yemeklik doğradığım soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlarım pembeleşene kadar kavuruyorum. Soğanlarım güzel bir şekilde kavruldular. Şimdi içine kıymalarımı ilave ediyorum. Şimdi kıymalarımın rengi dönene kadar kavuracağım. Ben biraz fazla pişmiş seviyorum. İçinde böyle beyaz e, kalmasını, böyle çiğ gibi kalmasını sevmiyorum. Rengi iyice kararana kadar kavuracağım kıymalarımı. Kıymalarım da kavruldular. Zaten dibine yapışmaya başlıyor. Anlıyorsunuz. Güzel bir şekilde kıymalarımı kavurdum. Şimdi içine tereyağımı ekliyorum. Tereyağı sonra ekliyorum ki yanmasın diye. Salçalarımı ekliyorum. Domates ve biber salçası karışık kullanıyorum. Ama isterseniz domates salçası kullanabilirsiniz. Hatta yaz domatesi böyle güzel varsa domates rendeleyebilirsiniz. Çok da güzel olur. Sarımsak koyacağım. Ben sarımsak seviyorum yemeklerde. Güzel tat veriyor, lezzet veriyor. Ama koymak zorunda değilsiniz. Şimdi birazcık da bu şekilde kavuracağım. Bir iki üç dakika kadar. Salçalarım, sarımsaklarım güzel bir şekilde kavruldular. Şimdi içine bezelyelerimi ekliyorum. Böyle birazcık karıştıracağım. Alt üst edeceğim, kavuracağım birazcık. Üzerine geçecek kadar sıcak su ekliyorum. Şöyle üzerine geçecek kadar sıcak su ekledim. Çok da sulu olmasın.
Baharatlarımı ekliyorum. Çok az. Kaşığın ucuyla sadece tat vermesi için çay kaşığının ucuyla pul biber ve karabiber ekliyorum. Karıştırdım. Ee, patatesini bir beş on dakika sonra ekleyeceğim. Çünkü bazen belli olmuyor. Ee, bezelyeler geç pişebiliyor. Ee, bu sefer de patatesler, e, çok piştiği için dağılabiliyor. O yüzden bir beş dakika kadar önce pişireceğim. Durumuna göre böyle buruşmaya başlayınca patateslerini ekleyeceğim. Bu arada tuzunu da ekleyeyim ben. Böyle karıştırıyorum. Kaynamaya başlıyor gördüğünüz gibi. Altını kısıyorum. Kısık ateşte. Şöyle ağzı yarı açık bir şekilde pişmeye bırakıyorum. beş on dakika sonra da patatesini koyacağım. Yaklaşık on dakika oldu. Şimdi patateslerimi ilave ediyorum içine. Patateslerimi nişastası akana kadar güzel bir şekilde yıkadım. Küp küp doğradım. Hafif de tuzladım. Yemekli tuzu orantılı olsun diye, tuzsuz olursa, e, patatesin tuzu ayarlasın diye. Şimdi bu şekilde bırakıyorum. Patateslerim yumuşayana kadar pişecek. Yaklaşık yirmi beş dakika oldu. Patateslerim yumuşamış mı diye kontrol edeceğim. Şöyle kaşığımın üzerine alıyorum. Oturuyorum. Gördüğünüz gibi yumuşamış. Tekrar içine atayım. Ocağımın altını kapatıyorum. Şöyle karıştırıyorum. Bu arada, e, ben çok seviyorum bezelyenin üzerine kekik. Şöyle köy kekiğim var. Bunu piştikten sonra, e, koyuyorum. Çünkü tadını bir acımsı yapabiliyor. Keskin bir kekik olduğu için. Böyle üzerine bir çay kaşığı kadar kekik serpiştiriyorum. Çok lezzetli oluyor. Normal kekik de serpiştirebilirsiniz. Şöyle tabağa alayım, göstereyim. Ve bezelyem hazır. Bugün sizlere kıymalı bezelye tarifi verdim. Bu lezzetli ve sağlıklı yemeği mutlaka siz de deneyin. Ben şimdi bezelyemi afiyetle yiyeceğim. Siz de yapın, siz de afiyetle yiyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere köz patlıcan salatası yapacağım. Köz patlıcan salatası benim etli yemeklerin yanında en çok sevdiğim salata. Muhteşem oluyor. O zaman tarifimizin yapımına geçelim. Köz patlıcan salatası için gerekli malzemeler: iki adet kemer patlıcan, beş altı dal maydanoz, bir diş sarımsak, iki çorba kaşığı limon suyu, bir tatlı kaşığı sirke, üç çorba kaşığı sızma zeytinyağı ve tuz. Fırın tepsime yağlı kağıt seriyorum çünkü közlen-, közlenirken patlıcan tepsiyi kirletiyor. Böyle daha kolay oluyor. Patlıcanlarımı tepsiye diziyorum. Ve aralarında birazcık boşluk kalsa iyi olur. Şöyle bıçakla üzerine delikler açıyorum. Tabii patlıcanlarımı yıkadım, kuruladım. Böyle denerseniz patlıcanlarınız közlenirken hem patlamaz hem de daha kolay közlenir. Patlıcanlarımı delme işlemim sona erdi. Bu işlemi çatalla da yapabilirsiniz. Şimdi fırına vereceğim. Fırınımı önceden ısıttım. Şimdi patlıcanlarımı fırının en üstünden bir alt gözüne koyacağım. Izgara bölümünde yüz seksen ile iki yüz derece arasında olabilir. Ben iki yüz ayarlıyorum daha hızlı közlensin diye. Şimdi fırınımın kapağını kapatıyorum ve közlenmesi için bekliyorum. on beş dakika sonra kontrol edeceğim. yirmi dakika oldu. Böyle çekiyorum. Patlıcanlarım yumuşamış gibi gözüküyorlar. Kontrol ediyorum. Evet, yumuşamışlar. Hatta arkaları bile yumuşamış. Ama yine de ben şöyle çeviriyorum. Diğer tarafı da iyicene yumuşasın. Böyle bir on dakika kadar daha bekleteceğim. Ondan sonra patlıcanlarımı fırından alacağım ve közlenmiş olacaklar. on dakika daha oldu. Şimdi patlıcanlarımın diğer yüzünü kontrol edeceğim. Bakayım yumuşamış mı? Evet, yumuşamışlar. Gayet güzel közlenmişler. Patlıcanlarım hazır. Közlediğim patlıcanların baş kısımlarını şöyle bıçakla kesiyorum. Böyle bıçakla bir yarık açıyorum. Hemen zaten soyulacaktır. Böyle kabuklarını soyuyorum.
Normalde böyle uğraşmıyorum. Hemen ortasını yarıp kaşıkla içinden çıkartıyorum ama bu salata olacağı için, salata kullanacağım için, yani birazcık böyle diri kalmasını, çok ezilmesini istemediğim için bu şekilde, e, dikkatli bir şekilde kabuklarını soydum. Şimdi şöyle ikiye dörde bölüyorum ve küp küp doğruyorum. Böyle kasemin içine küp küp doğradığım patlıcanlarımı bırakıyorum. Ve diğer patlıcanımın kabuğunu da aynı şekilde soyuyorum. Patlıcanlarımı doğrama işlemi tamamdır. Şimdi maydanozlarımı ince ince kıyacağım. Kıydığım maydanozlarımı da patlıcanlarımın içine ekliyorum. Şimdi salatamın sosunu hazırlayacağım. Şimdi salatamızın sosunu hazırlayacağız. Burada sızma yağım var. İçine sirkemi ekliyorum. Limon suyumu ekliyorum. Ve sarımsaklarımı şöyle kaşıkla alacağım. Sarımsaklarımı da ekliyorum. Rendelenmiş sarımsaklarımı. Böyle göz kararı tuzumu da kattıktan sonra sosumu karıştırıyorum. Sosumu karıştırdım. Şöyle salatamın üzerine gezdiriyorum. Yağ miktarı az gelirse sonra, e, yine ekleyebilirsiniz. Karıştırıyorum. Bu salata birazcık yağlı güzel oluyor sanırsam. İçine domates katanlar da olabiliyor. E, hatta soğan ekleyenler de olabiliyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben şöyle domatesle kenarlarını süsleyeceğim. Ve köz patlıcan salatam hazır.
Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere profiterol yapacağım. Profiterol birçok insanın favori tatlısı. Sevmeyeni olmayan bir tatlı diyebiliriz. Yapılması birazcık zor gibi görünse de aslında değil. Zahmetli ama sonucu zahmetine değiyor. O zaman tatlımızın yapımına geçelim. Profiterol hamuru için gerekli malzemeler: dört adet yumurta, bir buçuk su bardağı un, bir su bardağı su, yüz gram margarin, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir fiske tuz. Kreması için gerekli malzemeler: iki su bardağı süt, yarım su bardağı toz şeker, iki çorba kaşığı un, iki çorba kaşığı nişasta, bir adet yumurta sarısı ve bir paket vanilya. Çikolata sosu için gerekli malzemeler: bir paket hazır çikolata sosu, iki buçuk su bardağı süt. Tencereyi ocağımızın üzerine aldık. Margarinimizi eriteceğiz. Margarinimiz eriyene kadar bekliyoruz. Margarinimiz eridi. Şimdi suyumuzu ekliyorum. Unumuzu da ekliyoruz. Yavaş yavaş ekleyip çırpmamız gerekiyor. Böyle yavaş yavaş ekleyip çırpıyoruz. Toz şekerini de ekleyelim. Bir fiske de tuz. Şöyle çok az. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hamur haline geldi, toparlandı. Şöyle birazcık daha karıştıracağım. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum hamurumu. Kremasını hazırlayacağız şimdi. Ocağımın altını yakıyorum. Sütümü boşaltıyorum tencereye. Toz şekerimi ekliyorum. Nişastamı ekliyorum. Unumu ekliyorum. Yumurta sarımı ekliyorum.
Ve bir tel çırpıcı yardımıyla kaynayana kadar pişireceğim. Vanilyasını kaynadıktan sonra ekleyeceğim. Kremam kaynadı, koyulaştı. Şimdi vanilyamı ekliyorum ve karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı da çok güzel oldu. Ve kremam hazır. Ocağımın altını kapatabilirim. Hamurum soğudu. Şimdi içine teker teker yumurtaları kıracağım. Bu aşama önemli. Bir tanesini kırıyorum. Bunu yedirene kadar sürekli karıştıracağım. Ee, kesinlikle bunu tamamen hamur çekmeden diğerini kırmayacağım. Görmüş olduğunuz gibi yumurtamı güzel bir şekilde emdi hamur. Kıvamı yine eski haline geldi. Şimdi ikinci yumurtamı da kıracağım. Ve yine sürekli karıştırarak yumurtayı hamura yedireceğim. Ve ikinci, e, yumurtamı da yedi hamur. Güzel bir şekilde karıştırdım. Şimdi üçüncü yumurtamı kırıyorum. Yine hiç durmadan karıştırıyorum. Ve üçüncü yumurtamı da güzel bir şekilde hamuruma yedirdim. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı şu şekilde yumuşak bir hamur oluyor. Şimdi bezeler halinde tepsimize dizeceğiz. Hamurumdan tatlı kaşığını dolduracak, e, büyüklükte parçalar alıyorum. Şöyle tepsime koyuyorum. Zaten şişecek. Çok fazla büyük, e, yapmayacağım ama size kalmış. Çok da büyük yapmayın zaten. Çünkü pişmesi açısından böyle daha iyi oluyor.
Profiterol hamurlarım hazır. Şimdi yüz seksen derecede, e, kabarıp kızarana kadar, yani hafif böyle pembeleşecek, çok kızarmayacak. Yaklaşık, e, otuz beş dakika kadar pişireceğim. Ondan sonra içlerine kremalarını sıkacağız. Çikolata sosunu hazırlayacağız şimdi. Ocağımın altını yakıyorum. Sütümü boşaltıyorum tencereye. Bir paket toz çikolata sosum var. Üzerindeki tarife göre yapıyorum. Kaynayana kadar pişiriyorum. Çikolata sosum da kaynadı. Ocağımın altını kapatabilirim. Profiterol hamurlarım piştiler. Ee, çok güzel bir şekilde kabarmışlar. O kadar küçük yapmama rağmen. Ee, siz daha küçük istiyorsanız, e, tatlı kaşığıyla değil çay kaşığıyla da koyabilirsiniz. Şimdi kremamı torbanın içine koydum. Ee, eğer ki sıkma torbanız yoksa, e, bir çay kaşığıyla da koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ee, zaten elinize şöyle yaptığınız zaman açılacaktır. Çatlıyorlar. Bir şeyle kesmenize gerek yok. Şu şekilde sıkıyorum. İçini güzel bir şekilde bol bol dolduruyorum. Bütün hamurlarımın içine dolduruyorum. Hamurlarımın içini doldurdum. Şimdi sıra geldi çikolata sosunu üzerine dökmeye. Şöyle kenardan başlayarak üzerine güzel bir şekilde çikolatalarını döküyorum. Profiterol tatlım hazır. Dövülmüş, e, fındık, fıstık ya da cevizle servis edebilirsiniz. iki saat buzdolabında dinlendirdikten sonra afiyetle yiyeceğim. Siz de yapın, siz de afiyetle yiyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.